Şimdi hoca e, daha önce de yazıları var bu konuyla ilgili. Unun içinde ne var?
Evet.
E, şimdi biz hazırladık, bunu bulduk. E, izleyicilerimiz de e, yazılar küçük ama okuyabildiklerini tahmin ediyorum. En çok dikkat çeken ne biliyor musunuz hocam?
Evet.
Bir sürü işte yapışmayı önleyici, beyazlatıcı, nem tutucular, koruyucular, kabartıcı, sıkıştırıcı var ama insan, domuz ya da at kılından D N A yöntemiyle elde edilen maddeler mi var?
Şu sistein.
Ne, ne anlamalıyız bundan?
Evet. Sistein işte. Sistein. Benim ilk itiraz ettiğim buydu. Hatta o zaman da sağ olsun bana şey kapılarını açtı.
Hı hı.
Beyaz T V. İlk defa çıktık. Burada yine konuştuk.
Evet.
Ee, şimdi dedik ki şeyin ununda bir yazı yazdım. Türkiye'nin ununda kıl var.
Kıl var.
Bunu niye yazdım? Türkiye o zaman un üretiminde ikinci sıraya çıktı. İkinci sıraya çıkınca dikkatlerini çekti. Geldiler dediler ki sen bu una sistein maddesi katacaksın. Niye? İşte şekil almada şöyle olur hacim, işte yüzde otuz hacim artar, şu olur bu olur. Ama bizim bizim şey uncularımız, yani un üreticileri bilemediler bu sistein maddesi nedir. Çünkü o böyle açmadılar ki insan, domuz ya da evet, sistein dediler.
Sistein dediler, geçtiler.
Ne yapıyor sistein? Dediler ki sistein altı saatteki mayalanmayı bir saate indirecek. Şimdi sen fırıncısın, düşün.
Hı hı.
Sen fırın sahibisin. Ve sabah akşam e, hamurunu karacaksın. altı saat bekleyeceksin. Mayalanacak, sabah geleceksin, yapacaksın. Bir de şu var. Saat üçte geldin, atıyorum üçte dörtte geldin fırına. Koydun bastın şeyi, bir saat mayalandı. Saat beşte ekmek hazır. Hangisini tercih edersin? Tabii ki bunu.
Çabuk çabuk olanını.
Çünkü hırs var. İnsan hırsı. Böylece evet bir iki bin on iki yılına kadar biz domuz etinden üretilen sisteini kullanıyorduk.
Daha çok para kazanma hırsı.
Ekmeği. Normal sen ekmek yiyorsun. Ekmek diyorsun, ekmek, buğday. İçinde domuzun eti var.
Ve bize haram kılınmış bir şey.
Evet. Şimdi bakın, ekmek alıyorsun, sen gidiyorsun, nano nimet öpüp başımıza koyduğumuz bir nimet bu.
Evet.
İçinde haramı yediriyorlar sana. Niye sana haram yediriyor bu? Çünkü sen haram yersen insaniyetten de çıkarsın, insan, Müslümanlıktan da çıkarsın. Derdi, temel derdi bu. Ve içinde sistein maddesi var. Şimdi sistein maddesi nedir? Peşine düştük. Aa, tabiatta üç şeyde varmış bu. Gaz tüyünde var, helalinden ha diyelim. E, domuz kılında var. Bir de siyah saçlı erkeğin saçında var. Şimdi Türkiye, Türkiye bunu uyandığında iki bin on iki idi. Türkiye şeyi yasak etti. Domuz, güya domuz girdiler yasakladı. on iki, iki bin on iki Haziran'ında.
Hı hı.
Böyle olunca sistein maddesi, domuz kılından yapılan sistein maddesi terk edildi. Başka bir sistein maddesi geldi. Bu sefer Çin'den. Sonra ya bu dediler ki yani bu üç temel şeyden var. Yani üç temel, üç temel tabiatta üç temel şey de var. Domuz, insan ve gaz.
Kas.
Gazın yetmediğine göre, çünkü gazın gıdını böyle tıraş ediyorlar. Onu şurada sadece tüylü gaz tüyünden şeyler yapıyorlar. O, onu bir tür sistein maddesi yapmazlar yani. Çünkü çok pahalıya gelir. Kalıyor domuz. Domuz da rahat. Domuzun kılında yapıyorlar. Yani bir tür amino asit bu.
Biz bunu yedik.
Çok.
Yıllarca. Sonra iki bin on ikiden sonra bunun insan saçından yapıldığına dair ben o zaman tabii gazeteciliğime bir tüyo aldım. Sonra da arkadaşım bir tanesi ben bunu yayınladıktan sonra beni desteklemek için Almanya'dan bana bir şey gönderdi. Bir e, yeni yapılmış bir belgesel gönderdi. Bir Çin şey bir Alman e, e, gazeteci bunun peşine düşüyor. Onun içindeki katkı maddelerinin peşine düşüyor ve gidiyor Çin'de fabrikayı buluyor. Önce şeylerde, berberlerde toplanıyor o. Bir görseniz zaten ekmek bir daha ağzınıza sokmazsınız. Ondan sonra e, onu topluyorlar berberlerden. Sonra bunu götürüyorlar. İşte temizliyor, şunu yapıyor, bunu yapıyorlar.
Of hocam.
Sonra bu tertemiz un gibi bembeyaz bir şey çıkıyor. Ama insanın kılından üretilmiş bir amino asit. kırk gramını bir çuvala koyuyorlar. kırk gram. Niye? Çünkü bakın bugün elimizde bulunan unların hiçbirisi tek başına hamur olabilecek kıvamda değildir. Halbuki bin dokuz yüz seksenden önce, bin dokuz yüz seksenlerin öncesinde Türkiye'de dört beş çeşit unumuz vardı ve her şeye de yetiyordu. Ama bin dokuz yüz altmışta geldiler, bin dokuz yüz elli dörtte ilk geldiler buraya. Bizim üstümüze ilk denemeyi yaptılar. Burada illa bize şey dayattılar. G D O'lu e, şey e, buğday, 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 buğday.
Mısır mı? Buğday.
Şimdi kimse ona girmiyor. Yani bu ta bin dokuz yüz elli dörtten bu yana Türkiye'de mevcut. Hatta ilk işte Güney Amerika'da bunu e, Rockefeller Vakfı geliştirdi. E, bu buğdayı. Sonra getirdiler, Türkiye'de ektiler ve Pakistan'da ektiler. Ondan bu yana da zaten ekiliyor.
İflah olmadı.
İflah olmadık. Evet, ondan sonra tabii yine de halkın elinde kendi atadan kalma tohumları vardı. Halk yine de direnmeye başladı. Bu sefer hükümete baskı yaptılar. Bilhassa da mesela yirmi sekiz Şubat şey e, neydi?
Refah yol dönemi mi?
Yok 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 yani daha öncesinde de oldular. Yani bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksende var bu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz, bin doksanlarda geliyorlar ve elimizde mesela stoklarımızı yok ettiler. Ee, bir çiftçinin her seferinde gidip tohumu satın alması gerekiyor. Her seferinde. Bunu bu hale getirdiler. Türkiye'de normal büyük çiftlikleri, çiftlikleri olan veya büyük ekimler yapanların her sefer gidip aynı tohumu, G D O'lu tohumu veya cinsi sapık tohumu alıp kullanması gerekiyor. Eğer siz o tohumu tutsanız bir sonraki dönemde rekoltesi düşüyor. Vermiyor yani. Böyle bir tasarım ile önce elimizdeki gıdaları aldılar, perişan hale getirdiler. Şimdi mesela ben söylüyordum hani bir yumruk kadar yemeniz lazım diye. Evet, yine bir yumruk hakiki manada, hakiki manada bir gıda olsa gerçekten bir yumruk kadar gıda yemek insana yetiyor. Ama bu yumruğun içi boşaltıldı. Ben bir tablo göndermiştim, bilmiyorum herhalde.
Verelim Hasan.
Şey, o bir tane tablo vardı.
Ee, neden doymuyoruz?
Yani bundan bin dokuz tabii onu anlatacağım işte.
Hı hı.
Şeylerin, gıdaların içi boşaldı. Yani hah, tamam, bu tablo güzel.
İşte geldi hocam.
Şimdi bakın brokoli. Brokolide kalsiyum yüzde yüzde eksi yetmiş üçe geçmiş. Bakın.
Brokolide. Amino asitler yüzde altmış iki, magnezyum elli beş ki brokoli magnezyumun en kuvvetli kaynağıdır.
Evet.
Bakın şimdi yüzde eksi elli beş.
Eksi hocam.
Eksi elli beş işte diyorum. Eksi elli beş.
Yani şu an ben aman iyi güzel besleneyim, brokoli yiyeyim dediğimde brokoli yemiyorum aslında.
Hayır. Şu diyelim, altı kilo yerseniz, altı kilo brokoli yerseniz bir günlük size şeyini verir.
E bu mümkün değil. altı kilo nasıl yiyeceksiniz?
E, mümkün değil işte. Ben işte onu söylüyorum. Şimdi biz karnımızı tıka basa dolduruyoruz. Ama hücrelere, hücrelerin istediği kadar gıda gitmiyor. Çinko gitmiyor, magnezyum gitmiyor, şeker gitmiyor. Orada o şey feryat ediyor, hücre feryat ediyor. Çığlıklarını beynimiz duyuyor. Beynimiz iştahı tekrar açıyor. Yi diyor. Çünkü onun istediği yok yani.
Yok. Ya çok güzel bir başlık.
Dolayısıyla evet.
Karın doyuyor, vücut açlıktan ölüyor.
Ölüyor.
Vücut doymuyor. O yüzden de sürekli yeme ihtiyacı hissediyoruz.
Evet, aynen bu şekilde. Sürekli yeme ihtiyacı doğuyor. Bu ne yapıyor? Şişkembeyi büyütüyor ve büyük miktarda yağlar ve vücudun hazmedemeyeceği yağlara dönüştürdüğü için oradan buradan patlıyor. Yani bakıyorsun yüz otuz kilo, yüz elli kilo senin kadar bile doymuyor. Yani şu kadarcık bir adam bile doymuyor, doymuyor. O kadar yiyor. Neden? Çünkü içinde ne şeker var, ne kalsiyum var, ne efendim magnezyum var, ne vitamin var. Bakın patatese bakın. Şimdi bakın şu şeylere bak.
bin dokuz yüz seksen beşte hocam okuyayım.
Ispanak. Evet.
E, patateste kalsiyum on dört. E, aradaki fark iki bin ikiye göre yüzde yetmiş sekiz. Tabii iki bin yirmi bire baksak nasıl bir oran çıkacak onu da bilmiyoruz.
Evet, bugün daha da şey. Evet.
Magnezyum yüzde, e, magnezyum oranı bin dokuz yüz seksen beşte yirmi yedi, sonra iki bin ikide e, on dört, aradaki fark yüzde kırk sekiz. Kalsiyum aynı şekilde otuz yedi iken yirmi sekiz oluyor. Fark eksi yirmi dört.
Evet, yani şimdi bakın elma diyorsunuz ki elma alırsam C vitamini beş ikiye düşmüş. Diyorsun ki elma bana faydalıdır. Boşuna yiyorsun. Veya şöyle diyeyim. Bir muz. Ben bunu bir ayrıca bir hesap şeyden çıkarmıştım yani bir çalışmadan.
Aha. Aha.
<clears throat> Diyor ki bin dokuz yüz elli yedideki bir anamur muzunun bir insana verdiği, günde verdiği bir vitamini, gıdayı, minerali elde edebilmek için bugün aynı muzdan yüz altmış yedi tane yemek gerekiyor. Şimdi bunu neyle yaptık? Bu nasıl oldu? Benim derdim bu. Bunu kimyasallarla yaptık. Bunu kimyasalları hem toprağa attık hem meyveye attık ve topraklarımızı çoraklaştırdık. Çoraklaştırma dediğim <clears throat> susuzluğu kastetmiyorum. İçinde meyvenin, sebzenin alacağı kimyasal şey bırakmadık.
Hı hı.
Maden bırakmadık. Dolayısıyla da bu e, tarımsal şeyler, ilaçlar, tarımsal kimyasallar, tarımsal ilaçlar ve gübreler bir taraftan toprağımızı bitiriyor, bir taraftan bu meyvemizi bu hale getiriyor ve bu bir saldırıdır. Bu bir milletin yok edilmesidir.
Bill Gates'in Monsanto, Bayer gibi firmalarla çalıştığını, kimse insanlık suçu işlediğini konuşmuyor hocam.
Bütün dünyalık için. Hepsi, hepsi konuşmuyor. Evet, bunlar güya iyi işler yapıyor.
Bu bir insanlık suçu yani.
Ben ben şimdi bakıyorum. Bizim <coughs> Yani şu dönemde gerçekten Türkiye kendisinden koparılmış birçok şeyi aldı. Yani Batı'nın neredeyse bize uşak muamelesi yapıyorlardı iki bin ikilere iki bin üçlere kadar. Evet, bugün farklı duruşlar var ama tarımın hala işgal altında. Sanayinin hala işgal altında. Biz illegal merdiven altından bir şey bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki kendi milletimize yarayacak bir şeyler yapabilelim diye.